Merhaba arkadaşlar, bu saatte yopmail hesapları göstereceğiz. Arkadaşlar ilk yopmail'imizde benden çok istenen bir şey vardı. Bu arada kanalıma abone mutlu olun. yüz aboneye bir abonemiz kaldı. Hesabımıza geçelim arkadaşlar. Hemen Shelly, Nita arkadaşlar, Haydut Colt iyi. Arkadaşlar yani hesap güzel bence, çok güzel. Ee, Fang olması beni o kadar mutlu etti ki arkadaşlar. Benden çok isteniyordu. Öfkeli Fang isteniyordu. Onu bulamadım. Yani Fang'le öfkeli Fang'i çıkartırsınız siz arkadaşlar. Ses gelse kusura bakmayın. Yani arkadaşlar yani hesap güzel. Öğrenci Emz var. Barley arkadaşlar, yani Poco. Yani hesap iyi. Şimdi sürpriz karakteri herkesin bildiği gibi az önce de açıkladım. Mega kutu Darryl, Penny. Arkadaşlar sesim çok gelebilir. Carl, Jackie, Piper hiç oynamamış mı? Çok az oynamış. Pam, Frank, B, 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 B. Arkadaşlar hesap iyi. Nani, Edgar muhteşem, hatta Griff, Squeak, Gale, hadi gel lan. Colette, Lan Du. Du arkadaşlar çok güçlü bir karakter. Belle, Ash arkadaşlar, Fang işte yani sürpriz karakterimiz buydu. Fang herkesin bildiği gibi inanılmaz bir oyuna gelmiş yeni karakter. Hesabımızın yapma halini gösteriyorum. Hesabın yapma hali arkadaşlar yetmiş sıfır bir. Hesaba girebilirsiniz. Hesabımızdan hemen çıkış yaptık arkadaşlar. Hemen ve diğer hesabımıza geçelim arkadaşlar. Selim adlı hesap. Hemen hesabımız açılsın. Yes. Arkadaşlar Shelly, Nita, Panda arkadaşlar. Yani Haydut Colt iyi. Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Lambo, Tick, sekiz bit, El Primo. Ses gelse kusura bakmayın arkadaşlar. Poco, Rosa, Rico arkadaşlar. Rico'nun kostümü olsaydı şok olurdum. Yeni gelen Derli, Mega Kutu arkadaşlar, Penny, Carl. Oo, hesap çok iyi. Carl olması iyi. Carl, Carl'a neden o kadar şaşırdım ben de bilmiyorum. Jackie, lan Jackie, Pam, Pam çok iyi bir karakter. Bir Nani arkadaşlar, ses gelse kusura bakmayın. Ee, Edgar, Griff arkadaşlar, Grom, Mortis, Gene, Meg, Gale, Albay Ruffs arkadaşlar iyi. Velol arkadaşlar. Bu karakter de e, yeni geldi. Hesabımızın yapma halini göstereyim. Arkadaşlar yapma hali nedense çok değişik, yetmiş yetmiş bir. Bugünkü videoda sadece yetmiş sayısıyla yaptık arkadaşlar. Görüşürüz, sağlıcakla kalın.